Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Stardew Valley Expanded serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu tek oturuşta çektiğim dördüncü video. Ama son video. <laughs> Yani şu an çektiğim son video, yanlış anlaşılmasın. Güzel bir ilerleme kaydetmiştik. En son halk evine güzel yatırım yaptık. Balıklarımızı topladık. Niye dolaştım bilmiyorum. Hazır gelmişken köpeğimi bir mıncıklayıp... Sakin ol evladım. Evladım sakin ol. Ne yaptık? Şöyle göstereyim. Bunları bulduk. Bunu bulduk. Bu ikisini tuttuk. İşte Willy'nin görev için istediği balığı bulduk. Falan filan. Çok pişman olduğum bir şey yaptım. Pierre'den bir görev aldım. 21 tane altın kalite ekin istiyor. Pişmanım. Şunu hala bulamadık ya. Burada altın kazmamız oldu. Şimdi hayvanlarla ilgilenip hemen altın kazmamı almaya gideceğim. Ve altın kazmamdan sonra hemen maden. Notlarıma bir bakabilir miyim? Beni biliyorsunuz. Ben not alarak oyun oynayan bir insanım. Çünkü korkunç unutkanım. Sen ne yapıyorsun? Ha. Tavşan aldık. Biliyorsunuz halk evi için tavşan ayağı lazım diye. Kümesi büyütüp tavşanı yapıştırdık. Bir kümes daha, ahır daha yaptırıyoruz. Ne kümesi? Domuz döşeyeceğim içine. Domuzcu başı olmak istiyorum. Burada yapılıyor. Küçük ahır. Duruma göre onu da büyütürüz. Ama şu an değil. Hemen ineklerimi, keçilerimi de mıncıklamak istiyorum. Geçen bölüm bir tane keçi sütü aldım. Bu sefer hepinizden üçünden de süt bekliyorum. Gitmeden bir çimen keserim dışarıda. Bayağıdır silo. Siloya bakmadık. Güzel. Keçi 1. Keçi 2. Meme ver. Anneciğim dur. Sağayım seni. Bence bu. Nasıl anladığımı sormayın. Anlamıyorum. Denesene bir daha. Evet, kuymak sütsüz. Kuymak asi. Hepsinden farklı zamanlarda süt veriyor. Kuymak çıldırmış olmalı. Çimen keseyim dedim. Hemen zaten ışınlanarak gideceğiz. Köprü, şey, tren şeyi var ya. Metro sistemimiz. Onunla gideceğiz zaten. Sıkıntı yok da. Seraya bakmak istiyorum. Şu salak PR görevi için. Daha erken ya, sıkıntı yaşamayız. Ben bütün kış maden yapacağım. Hani inemesem bile bir şekilde hallederiz. Bugün inemesem bile. Burada bunları topluyorum ben çünkü bunlar güzel sağlık ve enerji veriyor. Çıkan bir şey yok. Kahveler çıkmış ama. Kahveleri alırım. Şey biliyorsunuz çünkü kahvelerimi stokluyorum. Büyücüye gene gidemeyeceğim. Çıldırmak. Neyse bir büyücü yapayım öyle gideyim o zaman. Ne diyeyim?
Şuna bir tane daha basabiliyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Çok saçma bir şey söyleyeyim size de. Siz de benim şaşırdığım gibi şaşırın ve gülün bu duruma. Altın kahve çekirdekleriyle atıyorum. Gümüş kahve çekirdeklerini birlikte yapmıyor. Altın 5 tane, gümüş 5 tane, sade 5 tane. Yani yıldızsız 5 tane olduğunda yapıyor sadece kahveyi. Çok komik. Ben karıştırır sanmıştım ama karıştırmadı. Dışarıda hurdacı geziyor. Kusura bakmayın, sesi gelmiyordur umarım. Biliyorsunuz benim buraları, dışarıdaki sesleri. Yani düzenli izleyenler biliyordur. Sürekli her videomda neredeyse bir ses var. Sanırım ki aa, satıcıya denk geldik. Bro. Belki güneş balığını ben burada mı tutamamıştım? Ne tuttum? Ah. Orijinalde miydi o? Burası tamamlanacak. Bu da sonra. Bu hazır, bu yok. Ağlamak. Üzdü. Artık şu büyücüye hediyesini vereyim. Bir arkadaşlık kasmaya başlayalım. Nerede oğlum büyücü ya? Ben senin oyuncağın mıyım oğlum? Dur yarın da hediye vereceğim. Şey yapma bana. Uğraştırma beni. Daha bir kalbiz zaten. Korkmaları çok normal. Saate bak, 12.30 oldu ya. Delireceğim ya. Yok mu bir halk evimiz? Ha? Bitirelim şunları. Birkaç tanesini. Yarın gidelim madene. Yarın büyücüye gelmeyiz. Direkt maden yaparız. Ne diyorsunuz? Köpke. Şurayı bitirelim mi hemen? Kar patatesini verelim de akşam şu köprü açılsın. Yarın köprüye gideriz. Kumsal ışınlanma totemi tuhaf. Adam akıllı bir şey veremedi. Tiplere bak ya. Tam dayaklıklar. Şeye gideceğim. William. Bunu niye koymadım? Bunu da koyabiliyor olmam lazım. Nasıl ya? Üstüne basınca şey oynuyordu dün. Anlamadım. Saçma. Yoksa bu bana orijinalde mi lazımdı? Ben yanlış hatırladım. Hı?
Bunu 800 lira için yapmadım. Bunu Willy ile arkadaşlık kasmak istediğim için yaptım da. Yok, bugün balık balık tutmayı düşünmüyorum. Gidiyorum ben eve. İsyanım var. O oynuyordu dün. Dün oynuyordu. Mızıkçılık yapacağım şimdi. <gasps> Kocam da kocam. Kocam da kocam. Gir aşkım. İyi, ben takılayım bakayım bu akşam burada. Ver bana bir şeyler. Şaşimi. Kocam gençlerle takılırsa ben de gençlerle takılırım. Ne haberse bu. Ha, benimki oyun oynuyor. Tamam. Cuma günü dört gözle bekliyorum. Böylece ikimiz de bir içki içebilir ve rahatlayabiliriz. Bu oyunu neredeyse bitirdim. Bebeğim. Bebeğim, sana bayılıyorum. Kız. Zille. Resim malzemelerimi Fern adalarından özel sipariş veririm. Pahalılar ama yüksek kaliteli araçlara sahip olmak önemli. Benim kanalımda para canavar ya. Ya ben de bir şeyler yapayım ya. Bana da bir şeyler verin. Sashimi. Sashimi'yi kim istiyordu? Kim seviyordu acaba? Hiç kimseyle arkadaş değilim abi. İnanılmazım. Sashimi sever mi bu? Sebastian seviyormuş sashimi'yi. Neyse. Aşkım, ben geçiyorum eve. Ben burada sıkılırım ya. Şu oyunlardan beni mi denesek? Ne yapsak? Ne var yukarıda? Ne bu? Ne yapacağım ki buraya ben? Salak ben. Kazmamı almamışım. İntihar etmeye gidiyorum şu an. Oğlum, kazmamı almamışım ya. Ben diyorum ki şurada niye hala yemek var? Yok abi ya, benden bir şey olmaz. Bunları ekmeyi düşünmüyorum bu sefer. Orijinalde ektim ya da eksem mi? Bilemedim. Ay, şu kararsızlığım ve ben. 6 tane yeter ya. Tamam, ekeyim hadi ekeyim. İş olsun bana. Nasıl, ben mi sulayacağım? Şimdi ben yarın kazmayı götürüyorsam şeye, şey kazmayı alıyorsam kazmanın yerine bir şey veririm. Clint'e mesela baltamız. Arkadaşlar. Eğer 6 tane ya da 5 tane altın şeyim varsa şeyi de hallederim. Baltayı çıkaralım aradan. Çok mantıklı. Tamam. Üstümü boşaltayım. Şu altınlara bir bakayım. Eğer yoksa basayım olsun. 4 var. Şunu da al üstüne. Heyecan yaptım bir saniye. Bu olsun. Bunun dışında şunları da ver. Şunları da kırdıralım. Rezilliği. Işınlanma totemlerimi nereye koydum acaba ben? <clears throat> Tamam. Şimdi o tarafa gideyim, şunları alayım. Şunlara 3 şey daha koyalım. Yana kerevit mi ne var o siyah olan. Siyah olanı kasıyoruz ya. İleriye yatırım olarak. Şunu geri dönüşüm şeyini atınca ne oluyordu? İşlenmiş kuvars mı veriyordu? Ya veren bu muydu? Eğer buysa işimiz iyi. Oo, bebeğim gelmiş. Bebeğim gelmiş. Bebeğim. Yatayım.
Şimdi bugün yapacaklarımıza bir karar verelim. Bir köprüye gideceğim. Tamam mı? Ruhlar bugün mutsuz. Ben madene gitmeyi düşünüyorum ama. Ne yapacağız? Bebeğim. Sağ ol bir tanem. Süpersin. Dedenden Yıldız Şiir Vadisi'nde bu kadar çok tarım arazisi kalması şanslıydı. Günümüzde bu kadar çok arazi almak mümkün olmazdı. 10 milyonlar harcamak gerekir. Değil mi bebeğim? Çiftçiliği denemeye karar verdiğin için mutluyum Lili. Arazi satmayı seçmediğin için. Ha, oo. Ben de seninle tanıştığım için memnunum bebeğim. Seni sonsuza kadar bu şekilde öpebilirim. Bir kalbimiz kaldı. Hadi bebeğim fulluyoruz. Emilia Amatist. Ha, okey. Götürelim. Amatist var üstüme. Hadi bakın işlenmiş kuvars. Tamam. Hemen hayvanlarımla ilgileneyim. Seraya bakayım. Bakmayacağım bugün. Domuz alacağız. Ama nasıl alacağız? Şimdi bebeklerim. Sen büyümedin mi kız hala? Tipe bak çok tatlı. Şu an gözüm onda. <laughs> Maşallah sana. Çok güzelsin. Hala kanımda otomatik toplayıcı var. İstemiyorum ama ya. Şu an tüm odamın domuzlar olması gerekiyor benim. Yani domuza para yatırmam gerekiyor. Bugün bir keçi verecek süt. Sensin. Kuymağı bulmak lazım. Ha, onu çocuğu verecek. Aa, bu annen orada. Tel peynirin çocuğu ya kuymak. Biliyorsunuzdur. Doğru. Hadi gidelim. Şimdi ilk önce bir domuz olayını bir salayım. Ben bir üste doğru gidip şu yeni şeye bakmak istiyorum. Bırak Allah kahretsin seni ya. Yine kemik getirmiş ya. Öpüyorum bebe. Dikkat et kendine. Ben kendimi tehlikeye atmaya gidiyorum. Neden? Çünkü benim adım tehlike. Şimdi bakalım. Orada. Taş ocağı. Hı. Geldim. Allah beni kahretsin. Kazmayı almadan geldim. Aç aç hadi aç. Seraya bakmadım. Bro. Ha, kazmamı ver bana. Güzel. Çiçekli çiçekli. Çok da güzel bir kazmam var. Bunu şimdi bir böyle yap. Tamam mı? Sonra sen bana önce bir jeot işle. Bu güzel. Kaliteli gübre değil mi o? Meteor buluyoruz oğlum ya. Bu ne oğlum gıpgri şeyler. Ay baltayı vereceğiz. Alet geliştir. Altın balta. Yapıştır. Bu güzel oldu. Hemen şuna da verelim. Kanka ben sana bağışta bulunmak istiyorum ama Rastgele bırakacağım. Sen şey yaparsın, olur mu? Sen düzenlersin. Ödül topla. Aa, bir ilginç korkuluğu daha aldık. Güzel. O ben yenisini alırım. Gelmişken bırakalım. Şimdi ben mecbur ev yapmam gerekiyor gibi gözüküyor. Buna gerek yok. Taş ocağına git. Abi madene bir başlayamadık. Delirmemek elde değil ya. Bunların hepsini ben kırayım. Ha, gizli not çıktı, güzel. Bitirdim. 4-5 tane gizli notumuz var. Onları bir okuyalım önce. Eğer birini okuysan gizli olmak geliver lütfen Akcaaç pekmezi getir. Ah, Akçaaç görevi geldi. Tamam. Sıradaki ne istiyor? Saat tam 12 mevsimin son günü oyun parkının yukarısındaki çalılığa bak. O burada daha çok var. Onu unuturum ben yapmayı. Deniz kızının gösterisi. Aha, bu da geldi. <laughs> Kadim çiftliğin sırrı üzüm yemiş yürümeden daha iyi yardımcı yoktur. Vay be. Ben geçen orijinalin videolarını çekerken buraya girdim. Çok sinirlendim. Tamam mı? Yine çok sinirleneceğim ama gelmişken geleyim. Bir de ruhlar bugün mutsuz. Bol bol ölürüm artık. Ama o zaman elimdeki silahla bu silah bir değil. Bu silah daha güçlü. Daha güçlü ama. Ne biçim sesler onlar ya? Aa, geliyor. Aa, benim silahım bayağı iyi ya. Hiç niye şaşırıyorsam galaksinin kılıcı var elimde. Ey adamım, kendine gel. Kılıcının farkına varıp. Korkun benden o zaman. Ben canınızı almaya geliyorum. Güzel taş biriktirdik bu arada. Çok güzel. Ay şurada kömürler de çok güzel ama. Çok mu vuruyorum sana? Ah. Ah. Tamam iyiyim, güçlüyüm ya. Şu yandaki kömürleri de alayım. Kız. Hı. İleride kömür sıkıntısı çok çekiyoruz çünkü. Aa, o ne lan? Affedersiniz, çok özür dilerim lan dedim. Bu ne?
Ben ilk defa görüyorum onu. Mavi iskelet. Neydi o? Ya bir dur hemen sen de. Abi niye gelemedim ben hala ya? Şaka mısınız? Ters yoldan geldim. Sıkıntı yok. Çok güzel taş topladım ya. <laughs> Çiçeklendi. Ben buradan dönebiliyorum hemen biliyorum. Nasıl geldim yol değil mi? Dur dur dur. Dur. Keseceğim seni, bekle. Hayley ve Emily yazmış. Umarım ikiniz iyisinizdir. Size en sevdiğiniz hediyeleri gönderdik. Hayley sana ayçiçeği ve pembe pasta, Emily'ye size yün ve değerli taş. Sevgiler anneniz ve anne ve babanız. Siz neredesiniz oğlum, bu çocukların başında değilsiniz ya? Niye çocukların başında değil bunlar? Bence var ya bunlar seni terk ettiler ha. Ben size diyeyim. Felaket tellalıyım ama söyleyeyim yani. Çünkü gelmiyorlar galiba hiçbir zaman. 101 oldu. Çok iyi. Şunu bıraktım biliyorum. Bir tane amatist alacağım. Bak bunu buraya koyacağız. Bunu da. Sesim yine detone oluyor. Çok özür dilerim. Niye oluyor bilmiyorum. Dururken gidiyor. Onun dışında çiftliğe ışınlanma totemi benim nerede? Hiç yokmuş. Koymuş olduk. Bunu tarım yerine, yani buraya. Güzel. Onun dışında bunu koyacağız. Ona basmayacağım. Sadece bunu koyacağım. Bu da buraya. Bu eve. Tırpanı aldım. Bunu artık eve bırakabilirim. Aklımdayken bırakayım da. Şunu eve bırakacağım. Bir de bunu eve bırakacağım. Tamam. Şunu alayım. Ha, mutfaktaymış. Koyacağım.
Evet. Evet, çiftliğim biraz karanlık aşkım, biliyorum, kabul ediyorum. Ama karanlık seviyorum. Yol mol işlerine girdiğimizde zaten şey yaparız. Yine bir dondu oyun. Sorun değil. Sorun yok. Saat daha 8. Oraya yaklaşınca şu köpeğin verdiği şeyleri almayayım. Serayı kontrol etmemiştik. Bir seraya gideyim ben. Değil toplayıcılığım benim hala nasıl fullenmedi onu anlamadım. Kahve var mı? O da yok. Tamam, çıkayım. Muhtemelen Pierre'in şu görevine ben tek atacağım. Ah, akçaağaç. Akçaağacı da alayım. Hatta şu ışınlanma totemini alıp oraya mı gitsek? Mantıklı. Mantıklı. Akçaağaç. Alayım şunu. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gene aldım bunu. Al şunları üstümden. Neredeydi? Ver bunu bana. Koş bakayım. Bayılırsak bayılırsak diye de ben şunları bir satayım. Şuradan hemen gidebilirim gizli ormana. Galiba oraya girdiğimde hemen zaten ara sahne yaşarım diye düşünüyorum. Bugün buldum notu. O yüzden mi bir şey olmadı acaba? Ara sahneye girmem lazım. Ayı üzümü mü? Bakın bu yeni. Allah Allah. Bir ayı üzümü daha. Bir ayı üzümü daha. Bir ayı üzümü daha. İyi güzelmiş. Neymiş ki bu? Yeniliyor. İyi. Geldim. Ayıcık. Neredesin? Ona tatlı taş vereceğim. Neyse yarın gelirim o zaman. Şu ayı üzümü güzele benziyor. Belki bir şey yaparız onunla. Ya şunu alınca şey geldi. Şunu bir dikeyim mi? Şurada bir boşluk vardı ya. Görelim ne işe yaradığını. Vallahi üstüm başım deli gibiyken, dağınıkken yattık ama madencilik. Savaşma. İyi güzel.
İyi değil sonumuz. Sonumuz katiyen iyi değil. Yani tabii de katılacağım bebeğim, canlarını okuyacağım onların. Tamam. Neyse. Bir sonraki bölümü oynamayacağım bu arada. Yeterli de. Şuraya bir geçelim. Tamam Pierre. Masal anlatma. Evet. Güzel bölümdü ya. Yine beğendim. Sıkıntı yok. Domuz alamadık ama biriktirdik en azından birazcık domuz parası. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Gerçekten güzeldi. Yapmak istediğimiz şeylerin çoğunu yaptık. Bakalım nasıl bir ilerleme. Şu ayı üzümleri çok dikkatimi çekti. Expanded'a özel sanırım. Orada çıktığına göre. Çünkü orası Expanded'dayken öyle oluyor ya. Köpkem size selam söylüyor. Görüyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen bana destek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.